Oyun Doktorum kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz dostlarım. Bugün sizlerle birlikte kötü kasaptan kaçıyoruz arkadaşlar. Kötü kasaba gelen bütün Roblox oyuncularının hepsini etlerini kesmek istiyor. Böyle görüyorsunuz, kasapta sergiliyor. Bunların hepsi insan eti arkadaşlar. Sakın kalmayın, bakın. Geri çıkış yasak diyor, çıkamazsın diyor. O yüzden bugün kasaptan kaçıyoruz arkadaşlar. Videomuza hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Anam ne, ne büyük poposu var be. Oha arkadaşlar, kafamın kaç katı bakın, görüyor musunuz? Anam çok çirkin adam ya. Bunu, bunu nasıl kasap yapmışlar ben anlamadım ya. Neyse, hepiniz videomuza tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Videomuza şimdiden like atıp kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen arkadaşlarım. Ve arkadaşlar, oynamayı istediğiniz bu tarz oyunlar varsa da yorum yapmaktan çekinmeyin lütfen. Şimdi ilerliyoruz, bakalım bizi ileride neler bekliyor. Bu kasaba ben yıllar önce gelmiştim. Bugün gene geldim. Belki dedim değişmiştir ama hayır, bu kasap hiçbir zaman değişmiyor arkadaşlar. Bu kasap hep böyle, hep böyle. O yüzden bugün de bu kasaptan kaçacağız. Geçen sefer de kaçmıştım. Geçen sefer yanımda Asel vardı. Bugün maalesef yalnızım arkadaşlar. Asel yok, kimse yok. Abla, ablacım sen ne çirkinsin öyle. Ana saçı maşı yok, hiçbir şey yok. Ne çirkin bir ablamızsın sen. Anam öldü bir de, yazık. Vay. <laughs> Burası gerçekten normalde zor bir parkur arkadaşlar. Bu ablamız da büyük ihtimal yapamadı, ondan öldü. Ya size bir şey sormak istiyorum. Benim üstümde normalde kıyafetlerim var. Ne zaman oyuna girsem böyle kıyafetsiz don, donla atletle kalıyorum ya. Niye böyle oluyor arkadaşlar? Bir bileniniz var mı? Lütfen bilenleriniz varsa yorumlara yazsın. Bu kardeşimiz de bayağı yakışıklıymış ya. Ne haber dostum? Adın ne senin? <laughs> Değişik bir adı var. Japon galiba arkadaşımın. Evet, dediğim gibi niye ben böyle çıplak kalıyorum arkadaşlar? Bilenleriniz varsa lütfen yorumlara yazsın. Yani karakterime giysi aldım o kadar. Çıplak kalıyorum ya. Çok değişik, Allah Allah. Aa, bu ne böyle? Aa, ay, şey boka da benziyor ama sucuğa da benziyor. <laughs> Çok değişik bir şey arkadaşlar. Bu neymiş böyle? Böyle sucuk mu olur, böyle kıyma mı olur ya, birazcık boka da benziyor. Sizce, size ne arkadaşlar bu? Yorumlara yazın, <laughs> yazın bakalım sizin ne bu? Değişik bir şey yapmışlar vallahi. Burada bir de uçuyor ya. Çok garip yapmışlar vallahi. Neyse, üstüne basa basa geçiyoruz. Mecbur oyun buradan geçmemizi istiyor çünkü. Burada ne var? Vay, kesme tahtaları var. Şöyle tahtalardan kafadan kesti bizi ya. <laughs> Tipimize bakın arkadaşlar. Kafamızı kesti ya, dur. Baştan yapalım. Tam kalktığında geçmem gerekiyor. Tamam, şöyle bekliyorum. Hop geçiyorum, bekliyorum. Hop geçiyorum, bekliyorum. Hop geçtim. Vallahi geçtim arkadaşlar. Şimdi bakalım burada. Oo, büyük büyük etler bunlar. Bunlar normalde çok güzel etler ama maalesef yiyemiyoruz şu an. Çünkü değdiğimiz zaman öldürüyor bizi arkadaşlar. Değişik değişik etler. Zehirli et mi denir artık? Vay! Mustik Mehmet kardeşim girmiş ona da buradan selam olsun arkadaşlar. Benim takipçilerim böyle videolarıma arada bir katılıyorlar. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Neredeyse beni hiçbir oyunda yalnız bırakmıyorlar arkadaşlar. Siz de eğer yeni takipçimseniz beni oyundan eklemeyi unutmayın. Roblox adım oyun alttan tire doktorum arkadaşlar. Beni ekleyerek böyle videolara katılabilirsiniz. Ablacığım sen birazcık yavaş mısın ya? <laughs> Birazcık yavaş zıplıyor sanki, gördünüz mü? Daha yeni. O ne lan? İnek. Aha. Bak iki kişiler. Aha, bunlar Roblox'un noob kız karakterleri.
Noob dedik öldük ya. <laughs> Noob dedim öldüm. Bir de orada kaldım lan. Doğsana yeniden. Ha, ikisi de, <laughs> ikisi de öldü arkadaşlar. Vallahi ikisi de öldü. Hop şöyle. Hop geçtik vallahi, karşıya geçtik arkadaşlar. Onları bekleyemeyeceğim, kusura bakmasınlar. Şöyle hızlı hızlı buraları da tamamlıyoruz. Kasaptan hızlı gitmem gerekiyor. Birazcık yoruldum çünkü hemencecik tamamlayıp kaçmak istiyorum. Ay aşağı düşüyordum. Şimdi normalde ben bence buraların üstünden atlayamam diyecektim. Boyum yetmez diyecektim. Gerçekten de yetmedi. Ben her seferinde buradan atlarken böyle birazcık kendimi kasıyorum arkadaşlar. Şöyle bakın, çünkü gerçekten bayağı bir lazerler yüksek ama bizim maşallahımız var. Üstüne atlayabiliyoruz. Çok garip bir yer arkadaşlar. Şimdi ana pörtlek gözlü ineğin yanına geldik. İneğin gözleri nereye bakıyor la? Ana bize Allah korktum. <laughs> İneğin gözlerinden korktum ve öldüm, gördünüz mü? İnek gözleriyle sanki bizi takip ediyor gibi bak. Bak tipe bak, şu ineğin tipine bakın bak. Vallahi o gözlerle bizi takip ediyor. Vallahi takip ediyor gibi arkadaşlar. Değişik bir göz yapısı var. İneğimizin şöyle hop ağzını da açmış, açık bırakmışlar ineğin ağzını. Şöyle bir şey diyeceğim. İneğin Allah ya sonuna gelmiştim ya. Tam sonuna gelmiştim ya. İneğin ağzından gireceğiz. Allah bilir neresinden çıkacak, çıkacağız arkadaşlar. Tahminleri olan varsa bekliyorum. Tahminleri çok çirkin bir yere doğru gidiyoruz gibime geliyor ama hadi hayırlısı arkadaşlar. Şöyle aşağıda atlayalım. Hoppa şöyle parkur style'a şöyle zıpladım. Şuraya da geldim. İnekçim seni seviyorum. Aa, giriyoruz ağzına bakalım. Hop girdik. Hiçbir şey olmadı galiba, olmadı bakalım. Bakalım bakayım. Oy, ineğin dişlerine bak ne renk ya, bu da bademciği. <laughs> Badem. İnek bademciğine kafa attım arkadaşlar. İnek bademciğine kafa attım. Oha! İnek bütün her şeyi tüm yemiş. Elma yeme. Abi tankeri niye yedin ya? <laughs> İnek dayanamamış, tankeri de yemiş arkadaşlar. Hayır, elmayı anlarım, işte havucu anlarım, onu anlarım, bunu anlarım da tankeri niye yedin? Tam metal o ya, metal abi, metal. Aha, sağdan sağdan bak, sağ, sağ, sol, Allah değilmiş bir dakika. Sağ, sol, sol, orta. Yok, sağ, sol, sol, sağ. Bakalım <laughs> bakalım deneyeceğiz. Çok uzun süre yapmıştım çünkü tam hatırlamıyorum. Sağ, sol. Şimdi gene sol arkadaşlar. Gene sol. Evet. Bu sefer de orta. Allah be, bu sefer de sağymış ya. Ama söylemiştim sanki sağ olduğunu ya. Neyse sıkıntı yok, yeniden doğuyoruz. Hemen sağ. Tamam. Sol. Bir daha sol yapacağız. Sonra bir, bu sefer de sağ dedi. Sağ yapacağız. Bence öyleydi. Tam, tam olarak böyleydi galiba. Bakalım. Evet, doğru bilmişim arkadaşlar. Yani en son geldiğimde öyleydi. Ondan dolayı öyle yaptım. Şimdi buralar, burada orta kısımda yürüyebileceğimi düşünen arkadaşlar var. Geç Allah.
Tam onlara laf ediyordum. Burada orta kısımda yürüyebileceğimi düşünen arkadaşlar var. Arkadaşlar oyun orta kısımda gitmenize izin vermiyor. Orta kısımda e, şey yok. Yani onlar böyle görünüyor ama onların üstüne basamıyorsunuz arkadaşlar. Direkt aşağı düşüyorsunuz. O yüzden orta kısımda yürüyemiyorsunuz. Ananı ablacım o tip ne öyle, ne çirkinsin sen. Ay. Herkes bokun içinde öldü. Herkes bokun içinde. Allah Allah ablacım boka değmeden, boka değmeden, boka temas etmeden. Evet, evet, hepsi bokun içinde öldü. Anam nereye geldik lan? Nereden? Nereden çıkıyoruz? Nereden çıkıyoruz? Ey inek bizi sıçtı ya. Allah ay ineğin poposuna bakarken öldüm. İneğin poposuna bakarken öldüm <laughs> arkadaşlar. O değil de ineğe ağzından girdik, popuşundan çıktık arkadaşlar. Adeta bir e, bizi şey gibi düşünebilirsiniz. E, yemek olarak girdik. Böyle sosis olarak girdik. İşte kaka olarak da çıktık arkadaşlar ineğin popuşundan. Çok da güzel bir pozisyonda durmuyormuş. İneği oraya nasıl sıkıştırdınız abi Allah için ya. Vallahi çok değişik yapmışlar. Ana bu bizi tutuyor mu ne? Değişik. <laughs> Her zıplayışımda sanki sarılıyor gibi bir his verdi. Burada ne var? Burada da bunların üstüne bunlara değmeden herhalde atlayacağız. Yani bu kayıyordu evet. Bunda ölmüyorsunuz ama kaydırıyor sizi arkadaşlar. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Yani şey böyle ayağınız ayağınız kayıyor. Aynen bak. Ölmüyorsunuz normalde ama ayağınız kayıyor şöyle. Hoppa, burayı da geçtik arkadaşlar. Şimdi kaçıncı parkurdayız ya? yirmi beşteyiz. Bizim önümüzde kimse yok. Şu an en önde biz varız. Bakalım bu birkaç parkurdu tam olarak hatırlamıyorum arkadaşlar. Kaçta bittiğini tam olarak hatırlamıyorum. Uzundu galiba birazcık. Bakayım daha nereye geldik? Daha buradan aşağı düşeceğiz. Aa, buradan aşağı düşülmüyordu galiba. Bakayım. Oo düşülüyormuş, tamam sıkıntı yok. Tam burada zıplamamız gerekiyor. Oo, domuz bokuna düştüm. Abi bu oyun ne kadar böyle kakalı boklu pislikli ya. Ne çok seviyor böyle kakayı pislik. Allah düşmedi, bir dakika. Bir dakika olacak. Hoppa bir dakika. Abi bunu yapamazsın, yapamazsın. Aşağı kadar, aşağı kadar inemem ya. Aşağı kadar. Bir dakika reset diyorum hemen. Hemen reset karakter diyorum arkadaşlar. Oradan aşağı kadar inemem. Çok uzun. Gerçekten çok uzun ya. Şöyle. Şöyle geliyoruz. Hoppa diyoruz. Lan bir kere ölünce bir daha kayılmıyor muymuş? Ne kadar saçma ya. Hop şöyle. Hop şöyle yapsak. Abi bir kere ölünce bir daha kayılmıyormuş ya. Zaten o boklu yere geçince bitiyor oyun. Ben hatırladım. O domuzu geçince bitiyor oyun ya. Niye böyle yaptınız ki? Arkadaşlar bu oyuna benim puanım dislike. Ben beğenmem. Orası olmasa olacaktı da ama yani burada boşu boşuna. Zaten domuzları sevmiyorum ben. Bizim dinimize göre domuzlar da günah arkadaşlar. Şöyle hoppa. Domuzu yemek günah yani. Domuzlar günah yani değil de. Domuz demek de hoş değil. Hoş karşılanmıyor. Şöyle hop atladık hop. Bakın şimdi bu köşeyi dönüyoruz. Ondan sonra şöyle bir yirmi dakika boyunca dümdüz yürüyoruz. Adamlar sırf oyun uzun sürsün diye ta nereye koymuş. O yüzden ben direkt burada bitiriyorum arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kasaptan da kaçtık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu tarz oynamamı istediğiniz oyunlar varsa onları yorumlara yazmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Açıklama kısmından da Discord adresimize katılıp benimle birlikte oyunlar oynayıp çekişlere katılabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.